Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü çekimimizin, klibimizin adı Sesini Duymadan. Öncelikle Yunus Arda Müzik YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız mutlu olurum, çok mutlu olurum. Şimdiden keyifli, iyi dinlemeler. Çok oldu senden geçeli, deli balım adı tek hecelik. Gözleri sürmeli reçinem, hayatımın incir reçeli. Seviyorum seni yekparem, sağanak yağmurdaki tek tanem. Olduk olmay efsane, gülüm beyazlar içinde kar tanem. Sesini duymadan, yüzünü görmeden, elini tutmadan yaşayamam. Hadi geç olmadan gel, bu kalpte bir yer var, başkasına adayamam. Sesini duymadan, yüzünü görmeden, elini tutmadan yaşayamam. Hadi geç olmadan gel, bir tek bir kalbim var, başkasına adayamam. Sesini duymadan, yüzünü görmeden, elini tutmadan yaşayamam. Hadi geç olmadan gel, bir kalpte bir yer var, başkasına adayamam. Sesini duymadan, yüzünü görmeden, elini tutmadan yaşayamam. Hadi geç olmadan gel, bir tek bir kalbim var, başkasına adayamam. İzlediğiniz için te- teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda, klibimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yunus Arda Müzik YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.